Hepinize tekrardan merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizi bir sandık açımıyla önce karşılamak isterim. Yani çok da güzel şeyler çıkmıyor zaten bu sandıklardan ama olsun. Böyle devam edelim. En son buradan Hurtwood'u bitirmiştik. Ve güzel de bir setimiz olmuştu. Şöyle gördüğünüz gibi bu setimiz var. Ben yine şunu taksam mı bilemedim. Neyse bu dursun. Bu daha uyumlu, daha hoş duruyor şu anda. Hemen isterseniz devam edelim yeni map'imizden. Şöyle bir gidelim. <clears throat> Cutscenes'leri geçiyorum zaten hep sürekli. Şöyle ilk görevimizi alalım. 4 tane trolluk kesmemizi istiyor. Şöyle devam edelim. Önümüzde bir tane var. Şöyle beraber hızlıca keselim. Daha iyi olur. Hem görevimiz seri bitmiş olur. Ve 2 oldu. Üçüncüye hemen gidiyorum. Bir tane fazladan geldi. Öyle. 3 oldu. Son bir tane kaldı. O da sanırım başladığımız yerde bir tane spamlanmış. Hemen gidip onu da keselim. Evet, görevimiz bitti. Şöyle verelim görevi. Görev. Sanırım şuradan arka tarafa geçeceğiz. Yine her zamanki gibi gördüğünüz gibi craft itemleri atıyor. Şöyle bir alayım bunları. Olmadı bu map'in craft'ından, yani craft'ını yapabiliriz belki. Yani tabi savaş gücüne bağlı olarak. Hem seti de görmüş olursunuz. Hatta birazdan göstereyim, muhtemelen gözüküyordur. Tamam, hemen görevi geri vermeye gidiyoruz. Bu arada bu harita da uzun sürerse yine part 2, part 1, part 2 şeklinde gidecek.
Şöyle hemen craft'ını da göstereyim ben size. Gördüğünüz gibi topladığımız parçalardan yapılıyor yine. Yani güçleri bizim şu anki giydiklerimizden yüksek. Şöyle hemen görünüşlerine bakalım. Böyle bir pelerini var. Şöyle bir kılıcı var. Şu an içinde böyle yeşil, tam belli olmuyor şu anda ama yani uyumlu olduğu için aslında şöyle görebilirsiniz. Mesela şu anda bu şekilde eski zırhımızın görüntüsü. Bu bu şekilde full yeşil zırhmış gibi. Yani eldiven de bu şekilde yeşil tekrardan. Ayakkabıya da bakalım. Ayakkabı da aynı şekilde. Omuzluğumuz bu şekilde. Birden fazla kaskımız var. Yani bunlar zaten rare itemler. Daha iyidir yani üsttekilerden. Şöyle onlara da bakalım. Şöyle biraz daha dikenli dikenli falan böyle. Bu kaskımız da bu şekilde birazcık komikmiş. Yine aynı gibi benziyor ama aralarındaki fark ne acaba? <clears throat> Verdikleri statlar farklı. Biri canı fazla verirken atağı az verirken diğeri canı az verip atağı fazla veriyor. Bu da sanırım tam ortası. Evet, öyle gibi görünüyor. Bu şekilde. Hemen devam edelim. Bunlardan 4 tane kesmemizi istiyor bizden. Şu 1. Bu 2. Hemen karşıda var. Şunları toplayalım. Belki görevin sonunda yeterli parça toplamışsak eğer craft'ı tamamlarız. Hatta belki o craft'ları tam tamamlamamışsak bile belki onu da ayrı bir videoda tamamlarken bir video oluşturabilirim. Seti dizerken. Hem onu da görmüş olursunuz. <clears throat> Tamam, 4 tane level atladık bu arada. 4 tane pebler kesmemizi istiyor bizden. Oyun.
Şöyle hemen şuradakilere gidelim. 9 level olduk. Böyle kesiyoruz. Bunları kolay kesiyormuşuz zaten. Böyle hemen hızlıca seri seri bitirelim. Böyle 2 oldu. Biraz uzaktaymış. Bu arada yeni pizza seti geldi. Göstermiş miydim? Emin değilim. <clears throat> Gördüğünüz gibi şöyle pizza kesici bir kılıcı var. Bunlar sadece kozmetik tabii ki. Pizza şapkası var. Yani kısacası pizza seti yani. <clears throat> Gördüğünüz gibi. Bu da şu şekilde. Hızlı hızlı göstereyim diyorum zaman kaybetmeden. Bu domates sosu var. Son olarak da burada ayakkabı var. Şöyle hemen ikisini birden keselim bunu. Görev de bitti. Hızlıca devam ediyoruz. 5 tane daha trollük kesmemizi istiyor. Böyle 2 oldu. Şuraya da gidelim. 3 oldu. Başlangıçta galiba var bir tane. Evet. Buna da gidelim. Bu da 4 olacak. Buna da birazcık vurdum. Belki içinden bir şey atıyordur diye. Şöyle ucundan vuralım. Son trolluğu da keselim. Güzel. Bunu da bitirdik.
Şimdi bir cinnamon box istiyor. Sanırım yine bunlardan 4 tane keseceğiz. Böyle 2 tanesini indirelim hemen. Böyle bakalım. %40 olmuş bile zaten. Ve bundan sonra bir tane daha kalıyor. Şu karşıda bir tane pot basalım. Bunu da indirelim. Bu da sonlu zaten. Hatta ultiyi vuralım şöyle seriden. Bitsin. Şöyle. Görev de bitti. Bir tane. Bizden bunu bulmamızı istedi. Bulduk. Bir de geri döneceğiz galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Şimdi tekrar bizi geri gönderiyor. İşte vurmasın diye yukarılardan gittim ama pek işe yaramadı. Muhtemelen onu kesmemiz gerekecek diye düşünüyorum. Heh. Evet. Bu da bitti. Şöyle tekrar basayım. Yanlışlıkla yukarıya bastım. Şimdi 5 tane daha trollü kesmemizi istiyor. Bu görevi de yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Part şeklinde yapalım. Zaten map'in %50'sine geldik. Süreyi de çok uzun tutmak istemiyorum çünkü bir yerden sonra sıkabiliyor insanları. Yani aksın gitsin yani, kısa kısa olsun. Zaten sanırım bir 13-14 dakika oldu şu an. Böyle 3. Burada başta var bir tane. Bununla 4 oluyor.
Son bir tane kaldı. Böyle hızlıca bu da. Evet, şunu da keselim madem. Vurmadan geçeyim dedim ama işe yaramadı. Kombattan çıkarsa çok sevineceğim. Bırak artık bizi. Bırak artık git. Heh. Sonunda. Yine görevi de verelim. Gördüğünüz gibi şu anda zaten %67 civarında yaptık. Çok da bir şeyi kalmadı. Bir sonraki partta tamamını bitirmiş oluruz büyük ihtimalle görevin. Şöyle bir ufaktan craft'a bakayım. Henüz bir şeyler yapabiliyor muyuz? Şu anda yapamıyoruz gördüğüm kadarıyla. Sonraki videolarda bakarız bunlara da. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.